Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ece. ČeskoTurecko ÇekTürk'ün Türk kurucu ortağıyım. ČeskoTurecko ÇekTürk ne diye soracak olursanız aslında adı üzerinde Çekya ve Türkiye'yi birbirine bağlamak için iki bin on üç yılında Çek partnerim ve aynı zamanda eşim Milan'la birlikte kurmuş olduğumuz bir danışmanlık şirketi. Eğitim, sağlık turizmi, ticaret, sigorta, çeviriler gibi alanlarda genel olarak hizmet veriyoruz. Aynı zamanda da ÇekTürk blog yazılarımızla, YouTube'a çektiğimiz videolarımızla ve sosyal medya hesaplarımızla Çek ve Türk kültürlerini birbirlerine daha iyi anlatmayı hedefliyoruz aslında ve bunu da çok severek yapıyoruz. Çekya'da eğitim danışmanlığı verdiğimiz için bu doğrultuda bize tabii ki en sık sorduğunuz sorulardan, bazen en stres olduğunuz konulardan biri de Prag'da özellikle bir konaklama bulabilmek. Konaklama deyince tabii ki bu ev bulmak olabilir, kiralamak, oda bulmak olabilir. Yani bir evin odalarını paylaşmak olabilir başka öğrencilerle diyelim. Veya yurt olabilir. Yurtlar da kendi içinde devlet ve özel yurtları diye ayrılıyor. E, bugünün konusu yurtlar zaten başlıktan da anlayacağınız üzere. Biz zaten ilk sene daha Prag'a yeni gelmiş öğrencilere ev ve odayı çok önermiyoruz. Neden önermiyoruz? Çünkü uzaktan ev ve oda bulmak riskli olabilir, işte dolandırılma riski olabilir, beklediğiniz gibi çıkmayabilir. Onun dışında zaten emlakçıların da çoğu veya ev sahiplerinin çoğu da kişiyi burada görmeden, Prag'da görmeden, birebir tanışmadan ona ev tutmak istemiyor açıkçası. Bundan birkaç sene önce daha az talep varken bazen bazı emlakçı firmalar evleri online'da dolaştırıyordu ama şu anda yani <laughs> bu iki bin yirmi üç yılında en azından böyle bir şey maalesef ortadan kalktı. Dolayısıyla ilk sene yurtta kalacağınızı varsayarsak nasıl seçenekleriniz var? Az önce söylediğim gibi devlet üniversitelerinin yurtları veya özel yurtlar olabilir. Hangi üniversiteye başvuru yaptığınıza göre değişir. Şimdi başvurduğunuz üniversite, Charles Üniversitesi, Çek Teknik Üniversitesi, Prag Ekonomi Üniversitesi, Çek Yaşam Bilimleri Üniversitesi gibi örneğin devlet üniversiteleri ise zaten şanslısınız diyebilirim. Çünkü bu okulların kendi yurtları var ve öğrencilerini kendi yurtlarına yerleştiriyor ve kalan kapasitesini diğer dışarıdan başvuracak öğrencilere açıyor. Dolayısıyla avantajınız bu. Çek Yaşam Bilimleri Üniversitesi'nin yurtları konaklaması ile ilgili biraz kapasite problemleri var. Onlar da dışarıdan yurtlarla anlaşarak bunu çözmeye çalışıyorlar. Onu da belirtmeden geçmeyeyim. Bahsettiğim üniversitelerin genelde tek bir bina değil, birden fazla bina, farklı lokasyonlarda yurt binaları var. Dolayısıyla eğer bu üniversitelerden birini kazandıysanız size yurt çıkmama şansı hemen hemen yok diyebilirim. Peki bu yurtlara nasıl başvuru yapılıyor? E, bizimle çalışan öğrencilere biz zaten bu konuda destek veriyoruz. Birebir onlar adına başvuru yapıyoruz. Ama dışarıdan kendi başvuru yapacak öğrenciler için e, genellikle devlet yurtlarının İSKAM sistemi denen online bir başvuru sistemleri oluyor ve oradan ilerleniyor. E, sonrasında yurdun çıkıp çıkmadığı da Üniversitenin kendi belirlediği tarihlerde açıklanıyor. Yani hemen bugün başvurdum, yarın devlet yurdum çıktı gibi bir şey olmuyor normalde. Diyelim ki Mart'a kadar başvuran öğrencileri işte Nisan'da açıklıyorlar. Nisan'a kadar başvuranları Haziran'a kadar açıklıyorlar gibi onların her sene bir tarih listesi oluyor. Biz zaten onu sıkı sıkı takip ediyoruz her sene, her yurt için. Devlet üniversitelerinde genellikle şöyle oluyor. Siz evet sistemden, online sistemden seçim yapıyorsunuz. Favori iki veya üç yurdunuzu seçiyorsunuz. Sistem size hangi yurtta boş yer varsa orayı verebiliyor. Dolayısıyla her zaman o sistemde seçtiğiniz yurt çıkmayabiliyor. Sonrasında değişim yapma ihtimali az da olsa şanslıysanız olabilir. Ancak hani bir garantisini biz önden veremiyoruz. Yurt kendisi de bunu veremiyor tabii ki. Peki devlet üniversiteleri yurtlarında odalar nasıl? Odaların çoğu, hemen hemen hepsi aslında paylaşımlı odalar. Bunlar da genellikle iki kişilik odalar oluyor. üç veya dört kişilik odalar da olabiliyor. Ranza sistemi de olabiliyor. Tuvalet, banyo özellikle çoğunuzun hassas bir noktası olduğu için değinmek isterim. Tuvalet, banyo eğer şanslıysanız bazen şöyle bir sistem oluyor. İki kişilik bir oda, yanında başka bir iki kişilik oda ve bu dört öğrencinin kullandığı bir banyo ve tuvalet. Bu devlet üniversitelerinde mükemmel bir opsiyon aslında. Çünkü büyük bir kısmında da şöyle olabiliyor. Yine paylaşımlı odada iki veya üç dört kişilik neyse kalıyorsunuz ve koridorun hepsi, bir katın hepsi aynı banyo ve tuvaleti kullanmak durumunda kalabiliyor. Paylaşımlı oluyor. Bazen de bize devlet üniversitelerinde tek kişilik oda var mı? Onu seçebilir miyim, kalabilir miyim diye soruyorsunuz. Çok nadir de olsa evet tek kişilik odalar olabiliyor. Bazen seçme fırsatı da sunuyor yurt bunu. Ancak genellikle bu tek kişilik odalar özel ihtiyacı olan, bir engeli olan, sağlık problemi olan öğrencilere ayrılır. Mesela bizim bir Charles Üniversitesi'nde tek kişilik oda çıkmış öğrencimiz vardı bir sağlık sorunu sebebiyle. Onunki de tek kişilik oda, yanında bir tek kişilik oda ve ikisinin beraber kullandığı bir banyo ve tuvalet şeklindeydi. Charles Üniversitesi'nde tıp okuyan öğrencilerimizden birine de şansa tek kişilik oda çıkmıştı. Öyle bir talebimiz bile olduğunu hatırlamıyorum. Çok nadiren de olsa bu şekilde tek kişilik odalarda kalma fırsatınız olabilir. Mutfak, yemek pişirme, bunu soruyorsunuz. Devlet üniversitelerinde kendi içinde mutfak olan odalar yok veya bu bahsettiğim modüllerin içinde her koridorda bir mutfak oluyor, örneğin paylaşımlı bir mutfak ve öğrenciler market alışverişini yapıp o mutfakta, ortak mutfaklarda yemeklerini pişirebiliyorlar. Bunun haricinde de yemekhane var mı, kafeterya var mı yurtta diye soruyorsunuz. Devlet yurtlarının daha hemen hemen hepsinde aslında bu tür bir yemekhane sistemi yok. Okulların kendi içinde olursa olabiliyor. Ancak yurtlarda ayrıca yemekhane bulunmuyor diyebilirim. Kafeterya, bistro gibi şeyler tabii ki olabilir <laughs> şansınız varsa. Onun dışında işte atıştırmalık şeyler, içecek satan bu dolaplar, otomatlar daha doğrusu olabiliyor. Onlardan faydalanabilirsiniz. İşte kahve makineleri de oluyor aynı şekilde. Gelelim en merak ettiğiniz konuya, devlet yurtları ile ilgili. Fiyatlandırmaları nasıl?
E, tabii ki her biri farklı. Hatta gecelik ücret üzerinden hesaplanıyor devlet yurtlarında normal şartlarda. E, çok değişkenlik gösterebilse de genellikle iki yüz euro civarı oluyor. Ancak bazı yurtlarda, örneğin Charles Üniversitesi'nden örnek vermek gerekirse bazı yurtlarında gecelik ücreti yaklaşık olarak üç yüz kron oluyor. Dolayısıyla aylık dokuz bin kron oluyor. Bu da yaklaşık bugünün kuruyla en azından üç yüz yetmiş euro gibi bir ücrete denk gelebiliyor. Bu tür fiyatlarla karşılaşırsanız da şaşırmayın diye söylüyorum. Sırada özel yurtlar var. Özel yurtlarda aslında başvurusu ve diğer işlemler çok daha pratik diyebilirim devlet yurtlarına göre. Özel yurtların fiyatlarıyla başlayayım karşılaştırma yapabilmeniz için. dört yüz euro ve üzeri olarak gidiyor. Bu dört yüz euro da tabii ki paylaşımlı odada. Eğer stüdyo daire gibi bir odaya çıkmak istiyorsanız, içinde hatta mutfak, banyosu, tuvaleti de olan bir odaya çıkmak isterseniz fiyatları artık yedi yüz elli eurolara kadar çıkabiliyor. O durumlarda bazen eve çıkmak da mantıklı olabiliyor. Ancak ilk sene gelecek öğrenciler bazen o şekilde yurdun içinde kendi internet, çalışan internetiyle, e, sistemiyle çok daha rahat edebiliyorlar. Özel yurtlarda şöyle bir avantaj oluyor aslında. Başvuru yaptığınızda hemen aynı gün yer olup olmadığını öğrenme şansınız var ve önümündeki birkaç gün içinde de sözleşmeyi imzaladıktan, depozitoyu ödedikten sonra da hemen o yurdu ayırtma fırsatı oluyor. Özel yurtlara başvurular nasıl oluyor? Eğer bizimle ilerliyorsanız zaten biz bütün Prag'daki yurtları tek tek tarayıp sizin için tarihleri soruyoruz. Yer olanları size fiyatları, şartlarıyla birlikte sunuyoruz. Siz içinden seçim yapıyorsunuz ve sonrasında işte kontrat ve depozito ödemesi olarak gidiyor. Depozito ödemeleri genellikle iki aylık kira gibi alınabiliyor. Tabii ki yurttan yurda bu değişir. Hem özel yurt hem devlet yurdu için tabii ki siz yer ayırttıktan hemen sonra bu vize süreci için istenen konaklama mektubu, yani Proof of Accommodation İngilizcesi, bu mektup hazırlanıyor ve size postalanıyor. Bazı yurtlar Česká Pošta'ya, yani bizdeki P T T gibi standart postaya veriyorlar. Ulaşması bir ila iki hafta gibi sürebiliyor normalde. Bazen üç haftayı bulabiliyor. Ancak D H L, FedEx gibi bir gönderim istiyorsanız çoğunlukla sizin ödeme yapmanız gerekiyor ve sizin ayarlamanız, yurttan aldırmanız gerekiyor firmaya. Onun için de biz destek verebiliyoruz. Bize her zaman ulaşabilirsiniz. Prag'da yurtlarla ilgili genel olarak verebileceğim bilgiler bu şekilde. Eğer sizin sorularınız varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Her zaman tek tek yorumları okuyup cevaplamaya çalışıyoruz. Başka çekmemizi istediğiniz videolar olursa da ulaşabilirsiniz. Çekya'da konaklama, vize, eğitim danışmanlığı, sigorta, ayrıca Çekya'ya geldikten sonra işte havaalanı karşılamanız, sim kart, banka hesabı açılması, toplu taşıma kartı, okula kayıtta destek gibi alanlarda da bizimle çalışmak istiyorsanız zaten mail adresimizi şuraya bırakıyorum. Sizle çalışmaktan mutluluk duyarız. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda başka bir konuyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.